Takipçilerimiz, Sanko Doylamalız canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İç Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanımız, Hematoloji Bilim Dalı'ndan Profesör Doktor Mehmet Yılmaz hocamız. Hocamıza hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkürler Ebru Hanım, sağ olun.
Hocam bugün size lösemileri konuşacağız. Ama dilerseniz konumuza geçmeden önce kısaca sizi bir tanıyalım.
Ebru Hanım, ben <clears throat> Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalık Anabilim Dalı Başkanıyım. 7 yıldan beri burada çalışıyorum. Aynı zamanda Hematoloji Bilim Dalı öğretim görevlisiyim. Burada biraz hematolojinin aktivitelerinden de bahsetsem iyi olur diye düşünüyorum. Bir hematoloji polikliniğimiz, günübirlik kemoterapi ünitemiz, plazmaferez ünitemiz, aferez ünitemiz ve kemik iliği nakil ünitemiz var. Burada hematolojik hastalıkların, Türkiye'de yapılabilen tüm hematolojik hastalıklar, CAR T-cell tedaviler hariç diğer tüm tedavileri yapabiliyoruz. Ama henüz CAR T-cell tedavileri de Türkiye'de yapılmıyor zaten. Hematolojik anlamda gerekli olan tüm hematolojik tedaviler ünitelerimizde yapılıyor. Gerek plazmaferez, gerek kemik iliği nakilleri, gerek lösemili hastaların tedavileri, bugün konuşacağımız konu günceli de takip ederek bu tedavilerin hepsini burada yapabiliyoruz. Hem teknik altyapı olarak hem personel olarak yeteri kadar desteğimiz de var. İdari desteğimiz de var. İlaca ulaşımımız da daha kolay. Dolayısıyla böyle bir yapılanma içerisindeyiz. Hematolojiler tüm aktiviteleri yerine getirebiliyoruz. Bu işlemleri tüm arkadaşlarla beraber yapıyoruz.
Biz de kolaylıklar diliyoruz hocam.
Teşekkür ederiz.
Konumuz lösemiler olunca hocam dilerseniz öncelikle lösemi nedir diye ilk soruyla başlayalım.
Şimdi aslında lösemiyi şöyle tarif edebiliriz. Lösemi, önce bir tıbbi tarif yapayım. Klonal anormal proliferasyon. Ne demek bu klonal anormal proliferasyon? Şu demek, kemik iliğinde bazı serideki hücrelerin kontrolsüz çoğalması demek. Hücrenin kontrolsüz çoğalması. Ama hepsinin değil, bir grubunun çoğalması. Buna göre tabii biz lösemileri akut lösemiler ve kronik lösemiler diye ayırıyoruz. Kronik lösemi dediğimiz yıllar içerisinde gelişen bir tablodur. Bazen tedavi gerekmez, bazılarının hemen tedavisi gerekir. Onu ayrı bir oturumda konuşalım bence. Ayrı bir programda konuşalım ama bugün akut lösemileri daha çok konuşalım. Akut lösemilerde de hastalık genellikle 6 haftayla 4 ay arasında ortaya çıkar. Yani 6 ay önce şu kapıdan, hastanenin kapısından giren bir insan normalken, kan değerleri herhangi bir lösemi bulgusu yokken 1,5 ayla 4 ay sonra bu hastada lösemi tablosu gelişebilir. Löseminin klinik bulguları oluşabilir. Zaten başladıktan sonra hasta 1-2 ay içerisinde zorunlu olarak doktora gider. Çünkü iyice halsizleşir, yorgunlaşır, kanama bulguları ortaya çıkar. Dolayısıyla orada hasta hekime başvurur. Dediğim gibi akut lösemi yeni çıkan, akut lösemilerde semptomlar yenidir. Yani bulgular yeni çıkar. Hasta zorunlu olarak doktora gider. Çaresiz kalır çünkü. Böyle bir tablodur akut lösemiler.
Peki hocam, lösemi bulguları nelerdir?
Şimdi tabii lösemi bulguları şunlar. Elimizde bir tam kanımız var. Bu kanda bazı parametreler var. Bunu Türkçeleştirerek söyleyelim. Beyaz kan, kırmızı kan, sarı kan diyelim. Özellikle lökositler, eritrositler ve trombositler yani. Bunlar da iki seride veya üç seride düşmeye başlar bunlar. Düştükleri için de lökositler bizde mikroplarla savaşan, bakterilerle savaşan hücreler, onları ortadan kaldıran hücreler. Dolayısıyla onların eksikliğinde veya fazlalığında hasta kişi enfeksiyona daha yatkın hale gelir. Boğaz ağrısı olur, bademcik iltihabı olur, ishali olur. Akciğerinde enfeksiyon gelişebilir, zatürre dediğimiz tablo veya vücudun herhangi bir yerinde apse gelişebilir. Önce yani gelişecek bulgulardan bir tanesi bu seriye ait olanlar. Kan düşüklüğüne, yani kırmızı kan düşüklüğüne bağlı olarak gelişen semptomlar, bulgular neler olur? Onlar da <clears throat> halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, baş dönmesi, göz kararması, hemoglobin düşüşüne bağlı, kan değerlerinin düşüşüne bağlı olarak gelişir. Bulgular onlar: takatsizlik, merdiven çıkarken yorulur, çarpıntısı başlar. Trombosit düşüklüğüne, yani sarı kana bağlı olan bulgularda da hastalarda morluklar meydana gelir. Yani vücudunda morluklar olur. Toplu iğne başı büyüklüğünde ya da avuç büyüklüğünde ya da para büyüklüğünde morluklar gelişmeye başlar. Tabii bu bulgular gelişmeye başladığında hasta olasılıkla hekime başvuracak hale gelmiştir. Bulgular bu şekildedir. Tabii bunları ilgilendiren idrar yolu enfeksiyonları da beraberinde gelişebilir. İdrar yollarından kanaması da olabilir hastanın. Bunların hepsini üst üste koyduğumuzda bunlar löseminin bulguları, akut löseminin. Ama şu demek değil. Her boğazım iltihap olduğunda lösemi oldum. Her vücudum morardığında lösemi oldum. Ya da her ishal olduğumda lösemi oldum demek değil. Birçok hastalığın benzer bulguları var. Ama kan değerlerinde beraberinde anormallikle beraber gözüktüğünde bunların hepsini birleştirdiğimizde, topladığımızda lösemi klinik bulgulara, yani hastanın şikayet ettiği bulgulardır bunlar. Bunların üzerinden gidip tabii bunları neyle konfirm edeceğiz? Yani ispatlayacağız laboratuvarla. Tetkiklerle ispat edeceğiz. Lösemidir ya da değildir diye daha ileri tetkikler yapmamız gerekir.
<clears throat> Peki hocam, bu bulgulara istinaden lösemiden nasıl şüphelenilir?
İşte biraz önceki söylediğim bulgular varsa hastalarda, hastaların bir hekime başvurması lazım. Tabii bu bulgular var olduğunda, özellikle her üç seriyi ilgilendiren bulgular var olduğunda aklımıza öncelikle bir lösemik durumu ekart etmemiz lazım.
Lösemi 100 bin insanda, 3 insanda, 2-3 insanda görülür yıllık. Yani 100 bin kişide 2-3 insanda görülür. Dolayısıyla hemen dediğim gibi biraz önce bir morluğumuzu ya da boğazımızdaki bir enfeksiyonu lösemi olarak değerlendirmemek gerekiyor. Ama biraz önce sıraladığım şikayetler olduğunda hastayı biz lösemi yönünden zaten tetkik ederiz. Hastanın da böyle şikayetleri olduğunda, böyle bu kadar komple şikayetleri olduğunda bir hekime başvurması gerekiyor öncelikli olarak.
Peki hocam, lösemide tanıyı nasıl koyuyoruz?
Onu söyleyelim. Güzel. Biraz önceki bulguları söyleyen bir hastada ya da kişide bunu dediğim gibi ispat etmemiz, tanıyı koymamız için ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapmamız gerekiyor. Önce bir periferik yayma dediğim cam yayması, yani bir küçük lamın üzerine kanını alıyoruz, yayıyoruz, boyuyoruz. Burada bakıyoruz mikroskopta. Burada bir anormal hücre var mı? Normalde olmaması gereken bir atipik hücre var mı kanında? Onu bir değerlendiriyor, onu görmeye çalışıyoruz. Tabii ki her zaman görmemiz olası değil. %40 hastada ilk başta orada lösemik hücreyi görüyoruz ama zaman ilerledikçe onlar da perifere, yani o kana gelir, ilikten çıkar kana gelir. Biz onu cama yaydığımız zaman kanı görürüz. O yüzden bazen hastalardan şüphe ederiz. Mesela birinci hafta gelir, kan değerleri düşüktür. Biraz önceki söylediğim semptomları, şikayetleri vardır. Dolayısıyla hastada 10 gün sonra ya da bir hafta sonraki cam yaymasından yakalayabiliriz. Bunun dışında hastalara kemik iliği alıyoruz tabii tanı koymak için. Kemik iliği aldığımızda kemik iliğinin incelemesini yapıyoruz. Flow dediğimiz akım sitometri ile oradaki gördüğümüz anormal hücrelerin, lösemik hücrelerin kimlik kartını çıkarıyoruz. Hangi tipte bir lösemi? Hangi tedavi alabilecek bir lösemi? Lösemik hücre oranı yüzde kaç? Bunları değerlendiriyoruz. Ya da hücrelerde bir atipik görünüm var mı? Bunları değerlendirip kromozom analizi yapıyoruz. Genetik analizler yapıyoruz. Çünkü bazı genetik analizlerde tedavi şeklimiz değişiyor. Veya bazı genetik analizlerde, anormalliklerde elimizde farklı tedaviler var. O farklı tedavileri ana tedavinin içine yerleştiriyoruz. Onları o şekilde kullanıyoruz. Dolayısıyla söylediğim gibi hastanın çevre yayması, kemik iliği, kemik iliğinden hücrenin kimlik kartı, flow akım sitometri dediğimiz genetik incelemeler ve kemik biyopsisi. Patolojiye gider. Patolojide boyamalar yapılır. Özel boyamaları var. O boyamalar yapıldıktan sonra hastada tanı koyarız biz hangi tipte bir lösemi diye ona tanı koyarız.
Peki hocam, az önce genetik...
Ama bir cümle söyleyebilir miyim? Lafınızı böldüm.
Lütfen, lütfen.
Kusura bakmayın.
Buyurun hocam.
Biraz önce söylediğim o bulguların hepsi her zaman lösemilerde görülen bulgular değildir. Bazen çok ağır anemilerde de karşımıza çıkabilir o tablolar ya da başka hastalıklarda da görülebilir. O yüzden hani bu semptomlar ortaya çıktığında ya da diyelim ki bir kalp yetmezliği olan hastada, kardiyak problemleri olan hastada da, ilaç kullanan hastalarda da bazen bunları görebiliriz. O yüzden hani bunlar her zaman benim işte boğazım ağrıdı, kanım düştü, ben lösemi oldum diye şeye kapılmamak lazım, endişeye. Ama tabii ki bu semptomlar olduğunda mutlaka hekimine başvurması gerekiyor. Öncelikle bir aile hekimine birinci basamağa uyarak başvuracak. Hekim arkadaşımız görecek, hastayı uygun yere sevk edecek demek istiyorum yani.
Evet.
Evet, buyurun.
Hocam az önce bir genetik demişken peki lösemi de genetik bir hastalık mıdır?
Tabii lösemi genetik bir hastalık. Aslında hastanın seyrini belirleyen en önemli şey genetiktir esasında. Prognozunu, yani seyir diyelim Türkçesi. Seyrini belirleyen en önemli şey genetiktir. Bazı genetik anormallikler bazı lösemilere özgüdür. Yani bazı genetik değişiklikler bazı lösemi tiplerine özgüdür. Dolayısıyla biraz önce söylediğim gibi onların tedavileri farklı farklı oluyor. Ama diyelim ki bir ailede birisi akut lösemi oldu, ALL, AM veya AML oldu. Ya illa aile bireyleri ALL ya da AML olacak diye bir şey yok. Ama bazı lösemiler, mesela lenfoid lösemiler diyelim, onların bir ailesel geçiş sıklığı biraz daha yüksek. Biraz daha yüksek. Aile bireylerinde ya da yakın akrabalarında o lenfoid tipteki lösemiler biraz daha sık olabiliyor. Ama zaten genetiği lösemi ortaya çıkaran şey, bugün için çok önemli oranda onların genetik anormalliklerini saptayabiliyoruz. Genetik değişikliklerdir, kırılmalardır, kopmalardır, kromozomlardaki o genetik şifrelerimizdeki bozulmalardır onu ortaya çıkaran. Neden? Ama aile bireylerinde işte hani kardeş, bulaşıcı bir hastalık değildir lösemi. Onu da özellikle söyleyelim. Çünkü böyle bir kaygı da olabiliyor. Bulaşıcı bir hastalık değil. İşte aile bireylerinden bir tanesinde olduğunda illa diğerleri de ben de lösemi miyim, baktırayım mı diye bir şeye gerek yok. Bir paniğe gerek yok. Bir şikayetiniz olduğunda, biraz önce söylediğim gibi herhangi bir şikayet olduğunda hekime başvurulabilir. Hekim o yönden değerlendirmelerini yapar. Zaten dediğim gibi %100 binde 2-3 kişi de görülür bir yıllık. Bir yılda 100 binde 2-3 kişi de görülen bir hastalık. Dolayısıyla bunu o şekilde düşünmek gerekiyor.
Peki hocam biraz da löseminin tedavisinden bahsedelim mi?
Tabii lösemide henüz bizim arzu ettiğimiz tedavi hedefine ulaşmamış olmakla beraber löseminin tedavisi, ana tedavisi kemoterapi. Tabii burada yaş önemli. Hastanın yaşı, genetik değişiklikleri, genetik şifreleri önemli. Biz hedef tedaviler kullanabilecek miyiz meydana gelen genetik değişikliklere göre? Elimizde bu biraz önce söylediğim genetik değişikliklere uygun olan ilaçlarımız var. Mesela örnek midostaurin gibi, gilteritinib gibi ilaçlarımız var. Tamamen hedefe kilitlenen, hedefi yakalayan ilaçlar bunlar. Bunları tedaviye yerleştiriyoruz. Ana kemoterapi şemasına yerleştirerek kullanıyoruz. Ama tabii burada hastanın yaşı çok önemli. 50 yaşındaki bir hastaya verdiğimiz bir kemoterapi ilacını 70 yaşındaki bir hastaya veremiyoruz. Veremeyiz de. Çünkü hastayı kaybederiz öyle verdiğimizde. Kemoterapiler ağır tedavilerdir. Hastaneye yatarak alınır. Destek tedavisi yapılması gerekir. Tabii bunun yani destek tedavisi dediğimde eritrosit yani kırmızı kan, sarı kan, gerekirse beyaz kan hücreleriyle takviye edilmesi gerekir. Kan hücreleri düşer çünkü. Kan hücreleri düştüğü zaman ateş çıkabilir, kanamalar olabilir. Bunları önlemek için hasta hastanede yatar ve bu anlamda destekler yapılır. Yani trombosit süspansiyonu yani kanamayı engellemek için ya da baş dönmesi, halsizlik, yorgunluğu engellemek için eritrosüspansiyonu dediğimiz kırmızı kan hücreleri verilmesi gerekir. Dolayısıyla bu desteklerle hasta o ağır kemoterapileri atlatır.
Biz de herkese sağlık diliyoruz hocam. Peki hocam, genelde aldığımız bir soru var. Lösemide kemik iliği nakli hayat kurtarır mı?
Kemik iliği nakli aslında akut lösemiler için hayat kurtarıcı bir şey değil. Sıralı bir tedavi. Dünyada akut lösemili, yani onlara çok girmedim karışmasın diye. Biz aslında hastalar geldiğinde yüksek riskli, orta riskli ve düşük riskli diye gruplandırıyoruz. Düşük riskli olanlar genetiği iyi olanlar. Genetiği iyi olanları birinci sırada hemen nakile almıyoruz. Yüksek riskli olan hastaları kemik iliği nakline alıyoruz. Bu hastalarda ortalama yaşam süresini ve hastalıksız yaşam süresini arttıran bir tedavidir kemik iliği nakli. Yani sıralı bir tedavidir. Dolayısıyla kemik iliği nakli yaptıktan sonra hastalık tekrarlayabilir. Kemik iliği nakli sırasında hastada iliğin reddi gibi bir tabloyla karşılaşabiliriz. Ona graft versus host hastalığı diyoruz. Bununla karşılaşabiliriz. Onun yani yine nakil sırasında başka komplikasyonlar, istenmeyen olaylar da gelişebilir. Tabii ki hekim onun önlemlerini alır. Koruyucu önlemlerini alır onlar olmasın diye. Ama bunların hepsi gelişir. Kemik iliği sıralı bir tedavidir. Hasta için yararlıdır. Orta ve yüksek riskli hastalarda kemik iliği nakli yapılması gerekir. Ama bunun için tabii yaş sınırı var.
Mümkünse 60 yaşın altındaki hasta, 65'e kadar yapılabilir ama o yaşın altındaki hastalarda kemik iliği nakli yapılır. 65 yaşın üzerindeki hastalarda bazen <clears throat> hastanın performansı iyi olmadığında da 60 yaşın üstündeki hastalar 60-65 arasında da kemik iliği nakli yapmıyoruz. Çünkü orada kar zarar hesabı yapıyoruz. Bu yaptığımız işlemlerin, kemik iliği naklinin çünkü zor ve hem hasta için, hem hekim için, hem çalışanlar için, hem hasta yakınlar için zor bir işlem. Bunu bir hesaplama yapıyoruz. Bunun bize bir ne kadar faydası olacak hastaya? Yaşam süresini ne kadar arttıracağız? Hastalıksız yaşamını ne kadar arttıracağız? Bunları tabii ki hesaplamak lazım. Aileyle konuşmak, bunları tartışmak lazım. Anlatmak lazım. Ondan sonra kemik iliği nakline karar veriyor. Ama performansı iyi olmayan hastada, 60 yaşın üstündeki hastalarda kemik iliği nakli yapmıyoruz. Tabii ki çok kötü performanslı bir hastada 55 yaşındaysa da onda da nakil yapmıyoruz. Ama prensip olarak akut lösemilerde kemik iliği nakli sıralı bir tedavidir. Hastanın ortalama yaşam süresini uzatan bir tedavidir. Uygun donörü varsa, vericisi yani doku uyumu olan kardeşi varsa ve ya da vericisi varsa bu hastalarda nakil yapılması gerekiyor. Uygun kardeşi ya da yakın akraba birey yoksa Türkkök dediğimiz bir doku laboratuvarı var. Oraya başvurarak hasta için uygun doku arıyoruz.
Evet, peki hocam lösemili hastada takibi nasıl yapıyorsunuz?
Şimdi lösemili hastada tabii önce tanı koyduktan sonra hasta yatırıp tedaviye başlamak gerekiyor. Kemoterapisine başlamak, destek tedavilerini yapmak gerekiyor. Hasta nakile gidecekse nakil hazırlıklarını yapmamız gerekiyor. Eğer hasta nakile gitmeyecekse, nakil yapılmayacaksa bu hasta takip edilecekse pekiştirme tedavisi, 2-3 tane pekiştirme tedavisi verdikten sonra hastayı önce 15'er günlük takiplerle alıyoruz. Sonra aylık takiplere, daha sonra 3-4 aylık takipleri alıyoruz. 3-4 aylık takiplerin nedeni de şu. Hani lösemi bulguları 4 ayda çıkıyor dedim ya biraz önce. O yüzden 4 ayda bir, 5 ayda bir kontrollere çağırıyoruz hastayı. Herhangi bir lösemik bulgusu var mı? Gelişen bir şey var mı? Kan tablosunda düşüklük var mı? Bir anormallik var mı? Gerekirse biraz önce söylediğim gibi o cam yayması, periferik yayma yani. Onunla hastayı kontrol edip takip etmeye çalışıyoruz. Yani kan değerlerini takip ediyoruz hastanın. Genel durumu tabii ki önemli. Beraberinde eşlik eden hastanın o anda bir şikayeti var mı yok mu? Onlar önemli. Tabii kan değerleriyle, hemogramıyla, tam kan sayımı yani ve biyokimyasal tetkiklerle yine lösemilere eşlik eden bazı bulgular vardır orada. Onlarla beraber şey yapıyoruz, tarıyoruz hastayı.
Peki hocam, şimdi bir takipçimizin sorusu var. Lösemili hastalarda mesela özellikle bir beslenme önerisi, egzersiz vesaire bu tür önerilerde de bulunuyor musunuz?
Tabii kliniğimizde diyetisyenimiz var. Özellikle lösemiler konusunda ve hematolojik hastalıklar konusunda ekspert olan o arkadaşımız hastalarımıza diyet listesi verir. Günlük vizitlerimizde hastaların yiyecekle ilgili bir talepleri olursa onları düzenlemeye çalışır. Yememesi gerekenleri söyler, yiyebileceklerini söyler, evden getirebileceklerini kendilerine tarif eder. Tabii ki burada hijyen çok önemli. Gıda temizliği, gıda sanitasyonu son derece önemli. Özellikle aşırı yağlı, aşırı tuzlu ve baharatlı yiyecekleri genel anlamda söyleyeyim. Onları hiçbir şekilde önermiyoruz. Çünkü nötropenik yani kan değerlerindeki düşüklük nedeniyle bu gıdalar hastanın mide bağırsak sistemini bozar. O yüzden onlara çok dikkat ediyoruz. O şekilde bir diyet listemiz var. Hazır. Şablon şeklinde veriyoruz. Ama ana tema olarak bunları söyleyebiliriz. Ve mutlaka hastalara mesela şey yapılırken evde diyelim ki diğer hematolojik hastalıklarımızda lösemi gibi ağır olmayan olanlarda onlarda diyoruz ki mutlaka evde kullandığın yiyeceklerin kabuklarını soy. Ondan sonra bunları mutlaka sirkeli suda beklet, 2-3 kere yıka. O şekilde kullan ve özellikle yeşillikleri abartmayın. Az miktarda tüketin çünkü onların temizliği son derece önemli. Temiz olması son derece önemli. O şekilde tavsiyelerde bulunuyoruz ama lösemilerde zaten hastanedeler. Eve çıktıklarında da zaten bunları yine söylüyoruz. Ama ellerine bir diyet için bir liste, bir program veriyoruz. Ona göre hareket edip onu kullanıyorlar.
Peki hocam, lösemide alternatif tıbbın bir yeri var mıdır?
Şimdi tabii bu soruyla çok karşılaşıyoruz aslında. Bu bir toplumsal sorun da esasında alternatif tıbbın kullanımı hem lösemilerde hem başka hastalıklarda. Cümlemi şöyle net olarak söyleyeyim. Lösemilerde alternatif tıbbın yeri asla ve asla yoktur. Tamamen alternatif tıp kullanımı insanların duygularını sömürmeye yönelik olan bir şey. Bugün tıp gelişiyor. Biz öğrenciyken 30 yıl önce hastalarımız, bu bahsettiğimiz hastalarımız 3-5 ay yaşarken bugün için 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl yaşayan lösemili, 10 yıl yaşayan lösemili hastalarımız var. Bu tıbbın gelişimi sayesinde olmuştur. Yani aktarlarda satılan otlar, çöpler işte vesaire isimlerini de söylemeyelim. Bunların kullanımı lösemi hastalarını tedavi etmez. Lösemi hastaları mutlaka modern tıbbın söylediği işleri yapması lazım. Hatta hocalarımızdan bir tanesini hatırlıyorum. Şöyle bir cümle kullanmıştı.
İleri yaş olan hocalarımızdan bir tanesiydi o zaman. Bizim zamanımızda lösemi hastaları 35 gün yaşıyor derdi. Tabii 1970'li yıllardan bahsediyor. 35 gün yaşıyor derdi. İşte söylüyorum size şimdi 3 yıl, 5 yıl, 6 yıl yaşayan, 10 yıl yaşayan lösemili hastalarımız var. Bunlar modern tıbbın sayesinde oluyor. Alternatif tıbbın sayesinde olmuyor. Cümleyi biraz daha açarsam özellikle hematolojik malignitelerde ya da hematolojik hastalıklar, diğer hastalıklar da içinde geçerli. Aslında modern tıbbın sunduğu tüm imkanları sonuna kadar kullanmak lazım. Ve bu hastaların özellikle alternatif tıpla ilgili bir takım şeyler yapmaması lazım. Oraya başvurmamalar lazım. Tamamen ticari bir duygu sömürüsü. Çünkü bilim ortalama yaşam süresini uzatıyor. Alternatif tıp uzatmıyor. Cümle şu. Bizim mesela bir akut lösemili bir hastayı tedavi maliyetimiz sadece ilaç için söylüyorum. Sadece ilaç için. Nereden bakarsak bakalım 100-200 bin lira arasında bir maliyet. Bunu Sosyal Güvenlik Kurumu ödüyor. Eğer o alternatif tıptaki kullandığınız materyaller, otlar, çöpler, tozlar her neyse, baharatlar, ilaç olsa firmalar onları ilaç yapar. Kaldı ki farmakoloji bilimi onların içerisinde ne olduğunu biliyor. Hangisinden kaç miligram var, kaç nanogram var onlar biliniyor ve onlar ilaç olarak yapılır ve piyasaya sunulur. Ama ilaç olmadığı için piyasaya sunulamıyor ve çoğu Tarım Bakanlığı onaylı şeyler, hiçbir tanesi Sağlık Bakanlığı onaylı değil. Biz kullandığımız her şey Sağlık Bakanlığı onaylı olması gerekiyor. Dünyada da böyledir bu. Amerika'da da Avrupa Birliği ülkelerinde, Türkiye'de bizde bu onay veren TİTCK, Türkiye Tıbbi İlaç ve Cihaz Kurumu dediğimiz kurum bu ilaç onaylarını veriyor. Onların onayını geçmeden bizim hiçbir ilaç kullanma şansımız olmadığı gibi Avrupa Birliği ve Amerika'da da bunların hiçbir zaman kullanma imkanı yok. Ama alternatif tıp diye tabii bunlar orada da aynı şekilde satılıyor. Ama önerim asla ve asla hekimin kontrolünden çıkmamaları, alternatif tıbba yönelmemeleri. Çünkü bunun getirdiği bir sürü sakıncalar da var. Komplikasyonlar. Örnek mesela hastayı biz anlatıyoruz ama tabii ki hasta bazen evet tüm hastaları tamamen tedavi edemiyoruz. Ben hastalarıma da kullanıyorum. 2 kere 2 bizde tıpta 4 etmiyor, 3,5 ediyor. Çünkü hala bilmediğimiz ve çözemediğimiz tıbbi problemler var. Dolayısıyla hasta tedavi olamadığı zaman, olmadığı zaman ya da lösemisi tekrarladığı zaman çare arıyor. Çareyi de o alternatifte bulmaya çalışıyor. Ama o sorunu çözmez. Çözemiyor. Çünkü daha önceden aldığı tıbbi ilaçlarla bir yere kadar gidiyor. Fakat o alternatif tıpta kullandığı şeyler sorunu çözmüyor. Çünkü dozları yetersiz, ilaç değiller, miligramları vesaireleri biliniyor zaten. O yüzden de TİTCK tarafından onaylı değil, ilaç haline dönüşemiyorlar. Yoksa farmakoloji bilimi hangi otta, hangi çöpte, hangi bitkide, neyden ne kadar oldu, hangi maddede ne kadar olduğunu biliyor.
Evet hocam, bu değerli bilgiler için biz çok teşekkür ediyoruz. Biz sorularımızın sonuna geldik. Sizin konuyla ilgili eklemek istediğiniz farklı bir şey var mı?
Davetiniz için teşekkür ederim öncelikle. Umarım bu söylediklerimiz, konuştuklarımız da halkımız için, vatandaşlarımız için yararlı olur. Ama kendilerine önerim, mutlaka lösemide takip, düzenli tedaviler son derece önemli. Zamanlarını kaçırmamak lazım. Düzenli kontrolleri yaptırmak lazım. Çünkü çok yüksek bir riskli hastalıkla karşı karşıyayız. Bugün için elimizdeki bulgularla, elimizdeki imkanlarla bu kadar yapıyoruz. Ama şuna eminim ki bir 10 sene, 20 sene sonra lösemilerde çok daha başarılı olacağız. Çok daha iyi tedavi edebileceğiz. Tedavi gücümüz artacak. Ben bazen yine hastalara şöyle diyorum. Bugün kullandığımız, hematolojide kullandığımız ilaçlar, ben 20 yıl önce hematoloji yan dal ihtisasımı yaparken %80-90'ı yoktu. Bugün %80-90 o ilaçlar hep yeni çıktı ve biz bunları lösemilerin, lenfomaların, diğer hematolojik kanserlerin tedavilerinde kullanıyoruz. O yüzden bu alanda çok fazla çalışma, yatırım ve araştırma yapılıyor. Umarız 20 sene sonra, 10 sene sonra lösemiler çok daha iyi tedavi edebilir pozisyona geliriz.
Bizim de ümidimiz bu yönde hocam. Biz bu değerli bilgiler için size tekrar teşekkür ediyoruz. Değerli takipçilerimiz, Sanko'da Öğle Molası canlı yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki canlı yayında görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyoruz.